Gerçekten bu bir devrim bence. Çok büyük bir atama ve çok sevindirici kadınlar açısından, kadın hakemler açısından. Yıllarca Türkiye'de kadınların aldığı FIFA kokartının erkeklerden farklı olduğu algısı yaratılmaya çalışıldı. Yani sizin kokartlarınız farklı denildi. İşte bugün görüyoruz ki bizim kokartlarımız farklı değilmiş. Aynı kokartla en büyük kupayı yöneten bir kadın ve aynı kokartla yönetebiliyor. Hakemlik bir yönetim işi. Tabii ki yetkinlik, yeterlilik istiyor, bilgi istiyor, birikim istiyor, deneyim istiyor, hepsini istiyor. Ama bunu yapmak için erkek olma koşulu yok. Sizin cinsiyetinize bakılmadan maçlara atama yapılmalı. Yani sizin cinsiyetiniz arka planda kalmalı. UEFA Avrupa futbolunu yöneten en büyük kurum. Tüm futbol federasyonları, Avrupa'daki futbol federasyonları UEFA'ya bağlı. Demek ki UEFA böyle bir cesareti gösteriyorsa, güveniyorsa kadın hakemine, bu onlara örnek olsun diye bir yerde yapılmış bir şey. Yani ülke federasyonları da aynı cesareti göstersinler ve kadın hakemlerin önünü açsınlar diye bir mesaj verdi. Biz 1990 senesinde Süper Lig'de yardımcı hakem olarak kadın hakeme görev verdik. 1999 senesinde de hakem olarak. Bizden 19 sene sonra Almanya Bundesliga'da kadın hakemini görevlendirdi. Tam 20 yıl sonra da Fransa Lig 1'de kadın hakemini görevlendirdi. Şu anda bu maçı yöneten bir Türk kadın hakem olabilirdi diye düşünüyorum ben. Bu aslında herkes için bir algı kırılması yaratacaktır ve Türkiye'de kadın hakeme bakış açısını da değiştirecektir. Onlara şans verilmesi gerekiyor ve daha fazla maç yönetmeleri gerekiyor. Süper Lig'de de başarılı oldukları zaman, uluslararası anlamda da başarı kazandıkları zaman böylesine büyük organizasyonlarda da görev yaparak bizim de göğsümüzü kabartmış.